Selamlar gençler, ben Hayalet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hala sesim kendine <laughs> gelemedi maalesef ki ama yani birazcık daha toparlamış durumda olduğu için video çekeceğim demiştim size. Şimdi şöyle enteresan bir video fikri geldi aklıma. Beni biliyorsunuz ki ben size yurt dışından işte olan olayları vesaire aktarmayı severim. Bunun için takip ettiğim birkaç tane site var. Birisi Reddit'in subredditlerinden CSGO Global Offensive kısmı. Diğer işte bir Blogspot, Blogspot diyorum, Blog CSGO var, bilmem ne var falan. Reddit'te de daha çok böyle işte görsel ve eğlence amaçlı şeyler de çıkar ya da enteresan tartışmalar olduğu zaman ya da büyük update'ler vesaire vesaire olduğu zaman burada da konuşulur bunlar. Ben de buradan size çok fazla aktarım yaparım mesela. Şimdi şöyle bir şey yapayım diyorum. International'dan size olaylar aktarırken bir yandan işte geyik veya güzel olaylar, güzel videolar falan da bulursam onları yine aynı şekilde size yansıtayım istiyorum. Bunun için de bir yandan şu ekrana bakayım, düzgün mü düzgün, okey. Bunun için de <coughs> ya da işte tartışmalar olunca Reddit'ten böyle işte haftalık başlıklara beraber bakalım. İlgi çekici ne var ne yok onları bir inceleyelim. Yani işte 4 kill almalı işte profesyonel oyuncuların videoları olsun, enteresan yaşanmış şeylere paylaşıyor insanlar vesaire. Yani ne bulursak, ilgi çekici ne bulursak beraber kurcalayalım. Bunu neden yapıyoruz? Hem eğlenceli bir iki içerik buluruz belki. Hem de aynı zamanda bir saniye, bir dakika, sesle alakalı bu arada bir şeye bakacağım. Ha. Okey, ben kendim sesi kapatsam siz duyar mısınız? Duyuyorsunuz. Okey. Tamam. Şimdi ne diyordum? Hem de bir şeylerden geri kalmamış, yurt dışında neler tartışılıyor iyice böyle beraber takip etmiş oluruz vesaire. Şimdi öncelikle şöyle bir fikir çıktı. Dust 2 biliyorsunuz ki remake yapılacak. Dust 2'yi tekrar yapacaklar ve sunacaklar önümüze. Ki umarım optimizasyonu bu sefer düzgün yaparlar. Nuke'te yaşadığımız sıkıntıları burada yaşamayız diye umut ediyorum. Çünkü yani bilgisayar sistemimiz ne kadar iyi olursa olsun saçma sapan FPS dropları alıyorduk ki sistemi iyi olmayan arkadaşlar çok büyük acı çekiyordu. Nuke oynayamıyordu mesela direkt. Bunun çözüleceğini umut ediyorum. Şimdi şöyle bir tartışma çıktı Dust 2'nin remake ile alakalı. Matthew Trivett'i bilirsiniz. Yani ismen tanımasanız da çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu CS maçlarını sunan abilerimizden birisi DreamHack'te, işte ESL One Cologne'da falan. Çok defa biz hani onun sesinden dinlemişizdir. Ya da bu tarz konularda işte Sadokist diye tanınır. Güzel tartışmalara, güzel fikirlere yol açmış bir adamdır. Düzgün, çok güzel bir adamdır. Güzel bir CS bilgisi vardır vesaire. Şimdi bugün değil. Dün bir tane tweet atmış birkaç saat önce. Demiş ki Dust 2 değişikliğinde demiş, bazılarınız katılmayabilir ama demiş, bence upper tunnel'da, yani üst tünelinde demiş, o kısmı böyle açık bir market gibi yapıp üst kısmı açılmalı.
Demiş. Şimdi bunun sebebi ne? Zaten let the flashes and smokes rain onto B diyor. Yani burada smoke'lar ve flash'lar bırakın B'ye yağsın diyor. Şimdi bu daha önceden de böyle bir şey tartışılmıştı ve ben hatta bu fikri çok mantıklı bulmuştum. Dust 2'de biliyorsunuz ki B'ye girmek çok zor. Yani özellikle yüksek maçlarda hani orada daracık bir alandan çıktığınız için sadece tünelden oynayıp B'ye girmek normal şartlarda ki şeylerde dikkat ederseniz, ESL'de, DreamHack'te vesaire maçlarda dikkat ederseniz sadece tünelden B'ye oynama diye bir şey kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Giremiyorsun çünkü. Şu kadarcık alan ve iki tane adam bakıyor oraya. Yani hani imkansız vurman. Gerçekten imkansız. <coughs> Çünkü oraya girerken herhangi bir giriş smoke, herhangi bir giriş flash'ı yok. Başka herhangi bir yerde olduğu gibi. Yani short'ta çıkış smoke var, Dust 2 long'da çıkış smoke var, Xbox smoke atıp short'a geçiyorsun. Herhangi başka bir haritada Mirage'da site'ı smokluyorsun, orada bunu yapıyorsun, Cache'de site'ı smokluyorsun vesaire. Dust 2'de B'de böyle bir şey yok. Yani ben bu yüzden insanlara şey derim ama aynı zamanda T'ler içeri girdikten sonra tekrar retake'lemek, orayı CT iken almak da çok zordur. O yüzden mesela direkt commitlenir, kapıda beklenmez vesaire. Neyse, geçiyorum onu yani. Hani dediğim gibi girmek çok zor. Girdikten sonra da giren adamı oradan çıkarmak çok zor Dust 2 B'de. Dolayısıyla bu adam bu fikri şu amaçla söylüyor. Daha önce de dediğim gibi tartışmaya açılan bir konuydu bu ve insanlar bunu mantıklı bulmuştu. Üst kısmındaki skybox'ı ve oradaki işte hani kapalı alanı tünelin kaldırın, açık bir market alanı gibi yapın diyor. Görselini vereceğim şimdi size. Bir tane abimiz de zaten hani ondan esinlenip bir çizim yapmış. Böyle bir şey olabilir mi diye. Şimdi onu anlatacağım. Üst kısmı açık yapın. Biz yukarıdan smoke'lar yazalım, strat'ler yazalım. Smoke'ları ve flash'ları atıp site'e girelim. Çünkü girilmiyor diyor. Yani midden adam sokmadıkça Dust 2'de B'ye giremiyorsunuz. Yani gerçekten düzgün tutabilen bir takıma karşıysanız. Böyle bir sıkıntı var. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. İnanılmaz iyi aim'iniz olsun. Adamın cross'una çıktığınız için, iki kişinin cross'una çıktığınız için bir o peekliyor vuruyor, bir bu peekliyor vuruyor. Ya imkansız gerçekten girmek. Şimdi bir tane, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bence yeni Dust 2'de üstü açık yaparlarsa mükemmel olur. Bence kesinlikle olması gereken bir değişiklik. Çok büyük bir değişiklik evet ama bence olmak zorunda. Yukarıdan bir iki flash atmadan gerçekten girilmiyor. Şimdi bir abimiz de demiş ki ben demiş şöyle bir çizim yaptım. Benim işte hani Sadokist'in söylediği şeye göre demiş. Çok hoşuma gitti. Dust 2 biliyorsunuz dışarıdan T-spawn'dan geliş kısmı, üst kısmı açık bir market yapmış şu şekilde. Ondan sonrasında sağ üst kısmında şu şekilde yine tünel değil, çatı yok. Burası da açık. Yani şuradan gelip şöyle smoke'lar, şöyle smoke'lar, buradan böyle smoke'lar dışarıdan belki outside tunnels'dan artık nerelerden keşfedilir, nerelerden yazılır bilmiyorum. T-spawn'dan bile smoke atarsın fakelemek için. Gerçekten çok güzel. Hani Dust 2 sadece aim map'inden birazcık daha strateji map'ine kayar. Hani smoke map'ine kayar daha doğrusu. Güzel olur bence, keyifli olur. Hoşuma gitti. Umarım olur diyorum. Bir böyle bir mevzumuz var. Bunu böyle bir gösteri durayım. Şimdi bakıyorum şöyle bir şey izledim.
Ne izledim? Chris J. MOUZ'da oynuyor biliyorsunuz. MOUZ'un AWP'cisi. Chris J. MOUZ'la Kinguin maçında bu hafta Cobblestone'da oynanan bir maç. 15-14 öndeler ve 4v5 bir şekilde geriye düşüyorlar. Rakip takım B'yi bir fakeledikten sonra A'ya dönme kararı alıyor. Ondan sonrasında A, bunun fake olduğunu tahmin eden MOUZ takımı A'da 3 stack oluyor.
Schon weit nach vorne abgestellt.
Fakat round'u kaybedecek gibiyken bu arkadaşlar Chris J helal olsun ki ses alıyor musunuz?
Michu arbeitet sich jetzt langsam vor. Sieht sogar Oscar, holt ihn auch.
Siz alıyorsunuz.
Im Spot steht noch Chris J.
Okey.
Zweiter Kill. Jetzt mal für ihn.
Mükemmel bir şekilde. Yani şuradan tekrar izleteyim.
Ihn auch. Im Spot steht noch Chris J.
Çatır çatır vuruyor geleni.
Zweiter Kill. Jetzt mal für ihn die Zeit, was zu machen.
Ve dikkat edin, ikinciye çok hızlı peeklemiyor ve üçüncü oyuncunun AWP olma ihtimaline karşı shoulder fake atıp çıkıyor.
Der Shoulder Peek, auch noch der Kill gegen Sparrow. Sein Backup Speedy ist gefallen.
Ondan sonra soldan gelen adamın infosu olduğu için çıkıyor, vuruyor ve çok temiz bir şekilde oyun oynuyor.
Der vierte Kill von Chris. Er weiß auch, wo Furlan ist. Und da kommt Lowell von hinten und macht es.
Arkasından da kendi adamı geldiğini bildiği için son adama da peeklemiyor.
Chris J, was eine Runde.
Mükemmel bir sahne. Yine Reddit'te gördüm. Beraber izleyelim dedim.
Das war super.
Hoşunuza gidebilir. Yani aynı zamanda bu tarz şeyleri izleyerekten rakip, şey pardon, izlediğiniz oyuncu neden bunu yapmış vesaire, bunlara kafa yoraraktan da oyununuzu geliştirebilirsiniz.
Ist, da kommt Lowell von hinten und macht es. Backup Speedy ist gefallen. Der vierte Kill von Chris.
Yani şimdi gördüğünüz gibi shoulder fake atıyor çünkü AWP oyuncusu olduğunu biliyordu bir öncekinin.
Er
Sonra işte onu çıkıyor vuruyor. Sonra bunu çıkıyor vuruyor bekledikten sonra. Beklemesinin sebebi de rakip oraya cross koyuyor. Tamam bana çıkmayacak deyip basarken tekrar çıkıp vuruyor. Yani kafa karıştırıyor. Sonuncu oyuncu da çıkıp ace alabilir. Evet, ne kadar güzel bir şey ace almak. Ama bir ace almak uğruna 15-14'ten maçı satmak istemediği için, arkasında da oyuncusu olduğu için bekle komutunu alıyor ve bekliyor ve katiyen çıkmıyor. Arkasından gelen oyuncusu da işini bitiriyor zaten.
weiß auch, wo Furlan ist. Und da kommt Lowell von hinten und macht es. Chris J, was?
Güzel bir play. Çok hoşuma gitti. İnanılmaz bir bunny yapmış bir arkadaşımız. Onu paylaşmak istemiş bizimle. Hoşuma gitti. Bunu da izleyebiliriz dedim. Saçma sapan bazen bunny'ler tutuyor biliyorsunuz ki. Bu bayağı güzel yani. Bir de gitmiş karbon atmış hayvan herif. Benim çok hoşuma gitti. Bayağı güzeldi. Şimdi geçiyorum bunu. Şöyle bir fikir daha var Reddit'te bu hafta. Demişler ki biz demiş işte turnuva maçlarını izliyoruz. Örnek veriyorum bu Astralis Nip maçından. Astralis Inferno'da Nip'i yenmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Bakayım. LDLC'denmiş lan. Salladım tamamen. Bu eski mi lan? Yo. Ha yeni, o en son oynanan maç. Tamam. Ben şeyden paylaşıldı zannettim. DreamHack'ten. Neyse değilmiş. LDLC ile oynanan maçtırmış ama manyak da hala LDLC'de oynuyor. O mevzular da çok karışık. Bir ara onların üzerine de konuşalım, oyuncu değişiklikleri. Demişler ki maç sonunda maçı kazanan takımın adı böyle çıksın. İşte ne bileyim, işte kendimizce böyle bir mutlu olalım. 5 kişi girdiğiniz zaman ve 5'iniz aynı takımdaysanız biliyorsunuz ki takım adı yazıyor yukarıda. Aynı Steam grubundaysanız. Böyle bir şey olsun, en azından birazcık daha keyifli bir görsel olabilir demiş. Bence de hoş. Oyuna renk katabilir. Minik bir değişiklik. Bunu zaten izlettim size. Bu neymiş? Bunu ben de izlemedim. SK maçında SK ile Fer'le Coldzera demiş.
Pela B direto. Pedindo a arma do Coldzera, ou pela barra de pistola, para fingir que era a C4, né?
Pistol tanrıların dua etme amaçlı klasik ritüellerini yapıyor demiş.
Chamando atenção para quem vê as movimentações da dança da chuva.
<laughs> Çok güzelmiş yalnız.
<laughs> Adamlar turnuva maçında bir yandan eğlenmesini de biliyorlar.
Ele Coldzera paciente olhando, fez mudo agora para não deixar ninguém tonto.
Yani herif orada çıkmış kaç bin dolarlık bilmem nelik takımı adı ve prestiji için bu kadar önemli turnuvaya katılırken bile eğlenmesini biliyor.
Importante, né? Para essa estratégia da SK.
Biz kıçı kırık Nova 2 arkadaşlarımız Dust 2'de yenilince takımındaki adam vuramıyor diye ana avrat küfür ediyor.
Utilizada,
Oyundan zevk almak böyle bir şey.
né?
Bu da bence önemli ve güzel bir görselmiş.
Criada.
Hoşuma gitti. Bunu da izlememiştim henüz.
There's mid play coming back out, and they've yet to even execute out onto the actual site just yet.
Burada da Skadoodle'ın 4K'sı varmış sanıyorum ki.
They're hoping for this mid control, but Stewie's free.
Stevie midden aggro pushluyor rakibin beklemesi için.
He's got free ground to walk right up.
Bunu izlerken yine bir yandan yorumlayalım.
Skadoodle.
Soldan çıkıyor. Blue'dan gelen zaten iki kişinin geldiğini en az sesini almıştır muhtemelen. İlk kill'i alıyor. İlk kill'i aldıktan sonra bu adamların bir ya da iki kişi çıktı. Yani en azından iki kişi çıktığını bildikleri için iki ya da üç diyelim hatta. Ona bir ya da iki kişinin cross koyduğunu biliyor buraya. Çünkü buradan çıkan Blue'daki adamı vurdu ve diğerleri hemen A quad diye döndüler. O yüzden rakibini şaşırtmak için <coughs> ikinci peek'ini sağdan çıkıp alıyor.
He's got free ground to walk right up.
Bakın.
Skadoodle pops all these players pushing out for Squeaky.
Cross koymadıkları yerden. Sonrasında şurada peeklememesinin sebebi büyük ihtimalle şuradan gördüğünüz gibi bir takım arkadaşım flash'ı gelmiş. Flash atıyorum, çıkma diyor. Kapalı kalıyor. Öbür adam kör olduğu için diğer adamın solo kaldığını bilerekten ona peekliyor.
He's already got two, looking for the third now. He's going to get it against Yem.
Sonra ikinci bir flash geliyor takım arkadaşından.
One more in the corner, and it's into the hole with him.
Bu adam yine kör oluyor. Çıkıyor. En sonunda onu vuruyor.
Skadoodle gets the
Gayet sabırlı bir gameplay ve bu kadar sabırlı oynamasındaki diğer bir sebep de rakip takımın 10 saniyesi kalmış ve backup yolda. Yani acele etmesine gerek yok. Bu arada bu biraz daha retake A pozisyonudur. Yani Quad'da çakılı kalan AWP oyuncusu ne kadar defenderse o kadar tutulur. Şuradaki adam flash'la destek verir ve buradan bir tane B'den bir tane mid'den rotate verene kadar, yani şurası 3 kişi olana kadar site'e retake için girilmez. Şu adam öldükten sonra biraz beklenir, sonra retake oynanır. Yani direkt site'e commitlemek yoktur bu stratta. LG yine aynı şekilde. Yok, Liquid böyle oynar mesela Cache'de A'da. Retake üzerine. Güzel bir gameplay. Valla teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok uzun oldu. Yine boş boş konuştuk birazcık ama umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle değişik bir içerik oluşturalım dedim. Olan olayları takip etmiş oluruz hem vesaire diye. Böyle. Kendinize iyi bakın. Ben yeni mevzular oldukça size böyle haftalık aktarmaya çalışacağım. Sorduğum konulardaki fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Sizce ne olmalı, nasıl olmalı ben de merak ediyorum. Sabırsızlıkla da bekliyorum açıkçası yeni Dust 2 ve yeni operasyonu. Muhtemelen yeni operasyonu da duyururlar diye düşünüyorum yeni Dust 2. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Hayalet kaçar. Bay bay.